Herkese merhaba. EntreCom ile İlk Adım Atanlar serisine hoş geldiniz. Ben Salih, EntreCom'da içerik analistiyim. Bugün ilk adım, İlk Adım Atanlar programının üçüncü dönem mezun olan RaffleApp girişimiyle birlikteyiz. Ekipten Uğur bizlerle olacak. Hem program süreci hem de girişimler üzerine konuşacağız. Hemen Uğur'u alıyorum. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Nasılsın?
E, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Sen? <laughs> Ben de iyiyim.
Direkt girer ben sordum ama
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, istersen kendinden ve ekibinden bahsederek başlayabilirsin.
tamamdır. E, ben Uğur Samanlıoğlu. E, İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. E, boş zamanlarımda, daha çok boş zamanımdan ziyade ilgi alanlarımdan bir tanesi girişimcilik. E, hobim olarak e, genelde bir probleme çözüm bulmayı, beyin fırtınası yapmayı çok seviyorum. Etrafımda da genelde böyle bir problem olduğu zaman bu problemden serzenişte bulunmaktan ziyade e, buna çözüm bulmayı, yani girişimci demeyelim de ilk başlarda bu beyin fırtınasıyla başlamayı seviyorum. Bunu düşünmeyi, çözüm üretmeyi. E, yani bu şekilde e, genelde de bunlarla uğraşıyorum. Bu girişimcilik adı altında etrafta uğraşabileceğim, e, faydalanabileceğim programlar olsun, eğitimler olsun, bunlarla ilgileniyorum. E, ekibim olarak, ekibim dört kişiyiz şu anlık. E, dört kişiden e, isimlerini sayayım size. İlayda e, iş geliştirici ve e, markalarla görüşmek adına görev yapıyor bizde. E, Yağmur aynı şekilde müşteri ilişkileri ve o da iş geliştirici, e, iş geliştirici ve aynı şekilde markalarla görüşme yapıyor. Metehan e, yazılımcı tarafımız, e, uygulamamızı ve web sitesini, web sitemizi yazan arkadaşımız. E, ben de aynı şekilde iş geliştirici ve e, bu gelir modelleri bunlarla alakalı e, ilgilenen taraftayım. E, bu şekilde hepimiz daha önceden, daha doğrusu üçümüz, İlayda, ben, Yağmur, daha önceden de bir arkadaşlığımız, e, aynı okulda bulunmuşluğumuz var. E, Metehan'la e, birazcık e, bir belli bir süre, e, bir süreç içerisinde tanıştık. E, yazılımcı ararken e, biraz hikayemiz oluştu öyle. İlk başta bulduk, bir görüştük ama olmadı. Sonrasında bir daha görüştüğümüz zaman farklı şeyler oldu. Ya bu şekilde bir, bir araya geldik. Şu an yaklaşık bir EntreCom'la dahil işte bir iki aydır falan e, beraber çalışıyoruz. Bu şekilde.
Yani siz programa önceden ekibi olanlar kısmındasınız.
Evet, ya, evet, o şekilde.
Tamamdır. Peki girişiminizden bahsedebilir misin? Nasıl ortaya çıktı?
Tabii.
Şu an nasıl bir halde?
Tabii ya şu şekilde ortaya çıktı. Ee, günümüzde hepimiz bir şeylere etiketleniyoruz Instagram'da. Özellikle çekilişler. Ee, bu makyaj olur, e, e, bilgisayar olur, he, tablet olur, telefon olur. Halihazırda da bütün takip ettiğimiz influencer'lar da bu tarz e, reklam, P R çalışmalarına, yani reklam çalışmalarına e, gitmekte, yani çekilişlerle. Etkileşim olsun, insanların ihtiyacı olduğu için olsun. E, ben de e, o sıra bir bilgisayar çekilişi arıyordum. Yani daha doğrusu bilgisayar alacaktım. Dedim ki bakayım çekiliş falan var mı diye Instagram'da arıyordum ama hani bu arayıp da bulabileceğiniz pek bir şey değil bu çekilişler. Neticede etiketlenmeniz lazım veya takip ettiğiniz sayfanın vermesi lazım. Instagram'da milyarlarca, binlerce kullanıcı var ve E, bu tarz hesaplar var. E, dedim ki yani genelde de hep makyaj şeylerine etiketleniyorum. Acaba dedim hani, e, bunları bulabileceğim, daha rahat filtreleyebileceğim ve hani direkt bu bilmediğim bir hesap da olabilir, bilmediğim bir marka da olabilir bunun çekilişini yapan. Hani bunu, e, bulabileceğim, yönlenebileceğim herhangi bir şey olsa diye düşündüm. E, bu şekilde bir ilk başta fikir kafamda belirdi. E, daha sonrasında bir arkadaşımla işte ilk olarak İlayda ile görüştüm. E, dedim hani bir app olsa, e, bu sosyal medyadaki, Instagram'daki, Twitter'daki, YouTube'daki hiç fark etmez. Hani bu tarz çekilişlerin, e, yönlendirilebileceği, hani bulunduğu, hepsini bir arada bulunduğu, ilgi alanlara göre filtrelenebildiği bir uygulama olsa ve hani ben örnek veriyorum günlük girsem böyle çekilişlerin bulunduğu şeylere baksam, ilgi, ilgi alanım olanlara direkt olarak gidip katılsam, hani bu şekilde bir daha sonrasında bunu tabii evirmeyi de düşünüyoruz ama şu aşamalık hani bu şekilde sosyal medyayı destekleyici, ilgi alanına göre insanları da hesaplara daha kolay ulaşabileceği bir uygulama olsa diye konuştuk. Bu şekilde ortaya çıktı. O da bunu beğendi. Daha sonrasında etrafla biraz görüştük. E bir zaten ilk şey aşaması oluştu böyle çevreyle. Ne, ne düşünüyorsun? Yani muzdarip misin? Bu persona, bu programda da persona görüşmelerimiz aslında kısmen ismini vermeden yapmış bulunduk. Yani arkadaşlarımızla çekilişe katılıyor musun? İşte na-, nasıl katılıyorsun? Yani nasıl haberin oluyor? Hani istediğin ilgi alanındaki çekilişleri bulabiliyor musun? Hani veya bunun daha efektif, daha çok, daha rahat olmasını ister miydin gibi şeyler de görüştük. Yani bunu da daha iyi pro-, daha iyi halini programda yaptık. Daha programlı halini. Yani bu şekilde ilk bir fikir aşaması bu şekilde geçti ve fikir bu şekilde, bu şekilde oluştu.
Peki ben açıkçası artık çekilişlere küsen biriyim. Çünkü hiç bana çıkmıyor. O yüzden ama eğer olursa uygulamanızı kullanmak isterim açıkçası. Çünkü bana da artık çıkmasını istiyorum. Bence güzelmiş. Teşekkürler. Peki isim nasıl düşündünüz? Yani başta bir isim değişikliği oldu mu? Yani nasıldı? İlk başta da bu isimle mi çıktınız yola?
Şu şekilde, yani bir bence girişimin en zor kısımlarından bir tanesi isim bulmak gibi bir şey. Ee, ilk başta, e, düşündük böyle bir insanların şansa, yani acaba bir çekiliş insanda ne hani, e, aklına ne canlandırır, ne, ne gördüğü zaman aklına çekiliş veya bir şans, hani böyle bir şey gelir diye. E, düşündük, birazcık bakındık hani, e, ne olabilir diye. İlk başta bir isim bulamadık açıkçası. Bir süre isim olarak isimsiz bir şekilde devam ettik kendi kafamızda. Hani böyle bir şey olsun. Hani programı bu şekilde devam ettik kendi açımızdan. Daha sonra, e, birazcık, e, Raffle'ın ben çekiliş, yani bu sayısal loto man-, yani bu tarz, yani şans oyunu manasına geldiğini biliyordum, e, kendi açımdan daha öncesinde. Sonrasında bir düşündük, e, ama isim de daha önceden alınmıştı daha fazla birçok yerde. Yani vardı bu tarz kullanılan isim farklı hesaplarda, farklı şeylerde. Daha sonrasında hani çok da kulağa da fena gelmemeye başladı. Dedik hani Raffle olsun, ismi de zaten hani Cips, hani böyle kulağa da tırmalamayan, bilin-, bilinen bir isim olduğu için bu şekilde ortaya çıktı. Bir isim değişikliğine henüz gitmedik. En başından beri aynı şu an. Direkt en başı biraz uzun sürdü. Yani değiştirebilme, yani böyle bir duruma düşmemek için direkt bir isim bulmamıştık. Daha sonrasında bu şekilde bulduk ve şu an aynı isimle devam ediyoruz. E, RaffleApp şeklinde. E, daha sonrasında ne olur herhangi bir fikrim yok. Yani şu anlık ismimizden memnunuz.
İsim konusu gerçekten önemli ve aslında insanların akılda kalıcı olması ve sizin işinizi onların anlatması, en kısa şekilde anlatması çok önemli. Bence yüzden güzel bir başlangıç olmuş en azından. Başarılar dilerim. Peki programa katılma süreci nasıldı? Yani programımızı nasıl gördün? Sonra programa nasıl katılmaya karar verdin ve önceden beklentilerin neydi?
Şu şekilde, e, neticede bu girişimciliğin bir, ya, bir alfabesi, bir kitabı yok. İlk başlangıçta yani bunun varsa nasıl olacağını veya yapanların nasıl yaptığını biraz araştırmaya başladık. Ee, İlayda bu konuda birazcık benden daha efektifti. Bakın işte programlara, benim bildiğim kendi okulumdaki bir İTÜ Çekirdek vardı. Bir iki tane daha program vardı. Ee, ama dediğim gibi hani böyle daha, daha onlara hazırlanmaya, yani çünkü İTÜ Çekirdek, e, sizi ya bu programdakinden ziyade sizi daha farklı yönlerden destekleyen bir kurum. Hani sizin bunları zaten oluşturmanız gerekiyor birazcık. E, biraz araştırdık. E, o dönemde de İlayda, e, sizin programınıza denk geldi. Takip ediyormuş zaten LinkedIn'de Enis'i. E, daha sonrasında, e, buna denk geldiği işte gösterdi bana. İşte ne, ne düşünüyorsun, nasıl olur, bizim girişimimiz adına nasıl daha iyi bir yol izleriz. E, en azından bilen birilerine veya farklı görüşlerin bulunduğu, yani bu neticede bu buraya girmeden önce bakındık tabii dediğim gibi. E, bir girişim nasıl olur, nasıl yapıyorlar onlar, nasıl insanlar nasıl bir yoldan geçiyor veya nasıl bir yol izliyor. E, bunu bu, bu eğitimde göreceğimizi umut ederek, yani, açısından, yani göreceğimizi düşünerek başvurduk. E, ve bence yani başvurduğumuzun da karşılığını aldığımızı düşünüyorum benim açımdan. E, bu şekilde.
Tamam, o zaman biraz daha detaylandıralım.
Hı.
Sence program nasıl geçti ve neler öğrendin? Yani girişimde başta nasıldınız, şimdi nereye geldiniz, sana neler kattığını söyleyebilirsin programın?
Şu şekilde, yani ilk adımı atmak zaten, e, buradan geliyor bence. Yani genelde önünüzde bir dağ şeklinde bu ders olur, herhangi bir iş olur, yapacağınız herhangi bir alan olur. E, yüzü-, gözünüzde büyür ve ne yapacağınızı bilemezsiniz. Her yerden başlamak istersiniz. İlk bunu yapayım, ilk şunu yapayım. Bu fikir aşamasında bile böyle. E, direkt olarak bir, bir bakarsanız iş yapıyor hale gelirsiniz düşünürken. Tamam ben bunu yaptım, ben şunu şöyle yaptım. Hal böyle olunca bir yerden başlamadan böyle şeyleri düşünmek insanı yoruyor ve çoğu girişimciyi de bence bu başlayamamak, bu ilk adımı atamamak, e, yıldırıyor benim açımdan. Fikirleri ne kadar iyi olursa olsun, yani insanlar etrafına bakıyor, bakıyor, bakıyor. Herkes bir şey söylüyor. Bir yolu çıkamıyorsunuz. Ya bu programda, e, dediğim gibi ilk adımı atmış olduk aslında programa başvurarak bizim açımızdan da. E, başvurduktan sonra, e, hangi yönleri benim için iyi oldu ya veya bizim için iyi oldu diyeyim. E, bu canvas, canvaslar işte bu şeyler, e, doldurmamız gereken tablolar olsun, şeyler olsun. Ya fikir sadece akılda olduğu zaman herhangi bir şey ifade etmiyor veya fikrinizi sürekli olarak gün içerisinde değişebilir bir durumda kafanızda ve, e, bu da, e, bazı sonuçlar doğuruyor. Yani düzgün ilerleyememenize, belki yarın öbür gün daha temelde eksiklerinizi fark etmenize, ya İş işten geçtikten sonra, belki bazı harcamalar yaptıktan sonra ve bu da size hem maddi hem manevi hem yani her manada bir kayıp sebe-, kayıba sebep oluyor. Bu iş modellerini doldurmak, e, bu vermiş olduğunuz en azından yoldan gitmek hem insanda bir iş disiplini oluşturuyor. Hem, e, dediğim gibi ilk adımı ister istemez atmış bulunuyorsunuz. Biri sizin için, e, buradan başla diyor, buradan git diyor. İlk olarak buradan gitmenin daha faydalı olacağını söylüyor. E, bundan başlıyorsunuz. Bir şeyleri dolduruyorsunuz. E, bir şeyleri görüyorsunuz. Belki kendi eksiğinizi gördüğünüz zaman fark ediyorsunuz. Özellikle kafanızdakini yazıya döktüğünüz zaman eksikler o zaman ortaya çıkıyor. Çünkü kafanızdaki gibi her şey yazıya dök-, dökülmüyor veya kafanızdaki gibi her şey olmuyor, olmadığını fark ediyorsunuz. E, bu gelir modelinde olsun, ya bu yaz, yazılan kısımlardan bahsediyorum. İşte müşterek nelerde, yani ilk olarak iştiraklarınızın kim olacağı olsun, yani görüşmeniz gereken kişilerin kim olacağı olsun. Hepsi kafanızda biraz daha net beliriyor yazdığınız zaman ve bir sonraki aşamada personaya geçtiğiniz zaman arkada yaptığınız bir şeyleri görüyorsunuz ve bunun temelinden ilerlemek daha rahat oluyor. Daha iyi bir, daha efektif bir şekilde oluyor. E, üstüne koymak, geliştirmek bile daha rahat oluyor. E, bence dediğim gibi bu aşamada bize çok, e, aşama kaydettirdiğini düşünüyorum programın.
Seni anlıyorum çünkü ben de ilk girişime başladığım zaman aynı gün içerisinde oluşturup aynı gün içerisinde kafamda satıyordum ama iş araştırmaya ba-, geldiğinde, yani bir adım atmaya geldiğinde hiç öyle olmadığını fark ediyorsun. Belki de bir, e, öyle bir pazarın öyle bir ihtiyacı olmadığını fark ediyorsun veya insanların o sorunu çok başka şekilde çözmesi gerektiğini fark ediyorsun. Ama ilk adımı atmadan önce bunu hiçbir şekilde fark etmiyorsun. O yüzden ilk adımı atmak ve devam ettirmek çok önemli gerçekten. Başlamak çok önemli. Peki devam edelim. Ee, biliyorsun ki, e, programımızda buddylik ve mentörlük sistemleri var. E, sen bunlardan, e, faydalandığını veya nasıl, e, sana nasıl faydalar olduğunu söyleyebilirsin.
Hı hı.
Nasıl faydalandın?
Mentorluk olarak mentorluk, e, e, faydalandık ya, çok da iyi oldu. Mentorluk, e, kesinlikle her alanda alınması gereken, yani hangi işe başvurursanız başvurun ve hangi yola çıkarsanız çıkın, bir mentora, bir farklı bir uzman görüşüne veya alanında en azından uzman olmuş birinin görüşüne, e, kesinlikle ihtiyaç bulunuyor. Ve bu yüzden mentorluk bizim için çok iyi oldu. Çok da güzel bir görüşme oldu. Hem kendi iş fikrinizin insanlarda nasıl bir heyecan uyandırdığını, kullanıcı kitlenizi aslında birazcık da biraz tespit etmiş oluyorsunuz. E, nasıl bir heyecan uyandırdığını, nasıl olması gerektiğini, insanların kullanıp kullanmayacağını bile tepkilerinden, konuşmalarından anlayabiliyorsunuz. E, mentorumuz da çok iyi bir mentordu. E, bize güzel fikirlerde bulundu, güzel, e, dönüşlerde bulundu. Yani mentorluk açısından çok iyiydi. Buddylik kısmında da, e, belli bir sürecin takip olması, yani daha doğrusu verilen ödev ka-, kasıtlı olarak söyleyeyim. Normalde okulda bile verilen ödevleri takip edilmese çoğu insan yapmama taraftarı ve yapma, yapmıyorlar. Ve yapmadıkları zaman da bazen yapmadığı şeyin ona katacağı şeylerin farkında olmuyor. Ee, biz bu dönemde bu şekilde sürekli olarak hani Buddy'nin en azından bizi yapmamız gerektiği uyarmasıyla, motive etmesiyle, e, bir tane de görüşme gerçekleştirmiştik. E, bu şekilde en azından doldurmaya, e, zamanını doldurmaya yönelik, e, bizi teşvik ettiğini düşünüyorum ve iyi olduğunu düşünüyorum. E, Ya en azından biz iyi yararlandırdığımız, yararlandığımızı düşünüyorum ben bu program boyunca.
Teşekkürler. Genel olarak yani yayın başından beri aslında senin için verimli, sizin için verimli geçtiğini görebiliyorum. Peki o zaman sonlara doğru gelirken programı bilmeyen birine, yani işte biri sana sordu, işte ilk adım pro-, Atanlar programı diye bir program var, duydum, sen de katılmışsın veya işte senden tanım, tanımlamanı istiyor. Nasıl anlatırdın? Yani onu nasıl ikna ederdin veya ne derdin katılması için? Yani bu süreci nasıl anlatırdın ona?
Şu şekilde, e, bu zaten başvuran kişinin girişimci olma isteğiyle alakalı bir durum. Burayı bulmuşsa ve benden önce de burayı görmüşse, yani bunları araştırmışsa belli ki bir isteği vardır. E, bu alanda da, e, kesinlikle teşvik ederdim ilk adım atması yönünde. En azından, e, böyle bir süreci geçirerek, bilgi edinerek, yani daha önce hiç belki bilmediği, yani aklına haline gelmeyen, fikri düşünürken düşünmeyeceği şeyleri burada düşünebileceğini söylerdim. E, her sürecin, her süreçte olduğu gibi neticede bir emek harcanıyor burada. Bu emeğin karşılığını da alacağını düşünür, söylerdim. Bu şekilde en azından, e, belli bir daha öncesinde bu alanda bilgisi olanlarla oluşturulmuş bu kanvasların, yani belli bir yararı olacağını kanıtlanmış şeylerin, e, denemesini ve girişimine en azından bir de bu yönden bakmasını, kendini bu yönden ilerletmesini teşvik ederdim.
Teşekkür ederiz. Ee, peki gelecek hedeflerinden bahsedelim biraz. Yani RaffleApp sence nereye gitmeli, nereye gitmesini istiyorsunuz?
Ee, şu şekilde, e, direkt olarak, e, böyle dünyada en çok kullanılan app veya bu tarz bir şey düşünmüyoruz ama, e, şu şekilde ilk olarak, e, bu çekiliş mantığının, bu dediğiniz gibi güven olmayan, bu kimisi, e, bir çekiliş veriyor ama yani acaba çıkıyor mu, acaba veriyor mu? Bu mantığı, bu güven, güvensizlik, güvensizlik ortamını ortadan kaldırmak ve bu çekiliş mantığını daha iyi bir konuma getirmek. İnsanların çekilişlere katılma sürecini belli bir raya oturtarak hem onların kazanma şansını artırmak, uygulama içinde belki kazanamayanlara, dediğiniz gibi, e, daha önce kazanmışları bırakıp kazanamayanlara, on kere yirmi kere katılmış çekilişlere, bu tarz insanlara daha farklı çekilişler vererek belki onların da aynı şekilde gönlünü yaparak, e, kısacası bu kazanma kültürünü, en azından şansını deneme, şey yapma kültürünü, e, belli bir raya oturtarak ve markaların da, e, hedef kitlelerine, bu dediğim gibi makyaj olur, bilgisayar olur, spor malzemeleri olur, kaykay malzemeleri olur, ne malzemesi olursa olsun, e, bir sürü marka bir sürü çekiliş veriyor, e, ve çoğu da, e, hedef kitlesine ulaşmak istiyor. Biz bu, bunu Instagram'dan alarak, bu dipsiz kuyudaki Instagram'dan alarak, belli bir Instagram değil sadece bu arada, sosyal medyadan alarak, belli bir yerde toplayarak bu meraklısına ve ihtiyaç sahibi insanlara yönlendirmeyi hedefliyoruz. İlk olarak hedefimiz de Türkiye'de bu zaten çokça şu an, e, katılım sağlanan çekiliş kültürünü bize toplama hedefliyoruz. İlk olarak yani insanların bir çekilişe günlük olarak veya bir şans, yani bir katılma isteği veya merak ettiği, beğendiği markaların herhangi bir ücretsiz ürünü, çekilişi var mı diye bizi kontrol etmesine, bize bakmasını istiyoruz. Bu şekilde ilk olarak hedefimiz Türkiye. Daha sonrasında, e, dediğim gibi herhangi bir evrilme veya başka bir şey gerçekleşir. Belki direkt olarak markalar bizden çekiliş vermeye başlar. Biz bunu tamamen daha Bu yönünü daha tamamen oturtmadık. Ama dediğim gibi e, hedefimiz ilk olarak Türkiye pazarını almak. Daha sonrasında yurt dışına veya açılmayı da eğer şartlar veya koşullar gerektirirse düşünüyoruz.
Yani bizim gibi çekiliş mağdurlarına yardımcı olmak istiyorsunuz. Bu çok güzel.
Ya.
<laughs> Bence girişimcilerde problemini, yani çözümle değil ama problemini gerçekten çözme isteği çok önemli. O motivasyonu çok önemli. Ben o motivasyonu kesinlikle aldım. E, tüm Türkiye çekilişlerden faydalanacak mesajıyla, e, sizi gerçekten görebiliyorum. Son olarak şöyle gerçekten güzel bir konuşmaydı. Teşekkür ederim şimdiden.
Ben
Girişimcilere, özellikle sizin gibi genç girişimcilere, e, tavsiyelerin var mı? Neler söylemek istersin?
Eee, şu şekilde, ya ben de çok tavsiye verebilecek belki bir konumda değilim veya bir yerde değilim. Ama kendi açımdan en azından farklı bir görüş olarak insanlar için, eee, bir şeyler yapmak istiyorlarsa ya bir şeyler yapmalılar. Yani sırf düşünerek veya sırf hayal ederek, eee, ben şunu düşünmüştüm, ben bunu düşünmüştüm de olmuyor. Eee, inanın belki, eee, etrafınızı çevirseniz herkes bir şey diyecek. Ben şunu düşünmüştüm, şu fikir patlar, şu fikir şöyle olur. Herkes böyle bir şeyler söyler. Eğer bir girişiminize güveniyorsanız, fikrinize güveniyorsanız, eee, en azından, eee, benim yaşımda ve gençseniz de özellikle, eee, başlangıçta ya hatayı eğer tutmayacaksa bile bu yaşlarda yapın ki bir şeyleri öğrenin ve daha sonrasında asıl yapacağınız şey karşınıza geldiği zaman bunu daha iyi bir şekilde yapın. Daha, eee, yanlışlarınızdan ders almış bir şekilde yapın. Yani hatanızı doğru zamanda yapmak en önemli şeylerden bir tanesi. Eee, bu dönemde yapın. Girişimlerinizi bu dönemde ortaya çıkarmaya çalışın. Aklınızda varsa bir şeylere adım atın. Adım atmadan hiçbir şey olmuyor. Eee, kesinlikle önereceğim tek şey bir şeyler yapmaları, oturmamaları, sadece düşünmemeleri. Bir düşünmeyle gerçekten bir yere varılmıyor. Eee, bir şeyler yapmalı, bir şeyler görmelerini tavsiye ederim.
Yani ilk adım atmalarını tavsiye edersin.
Evet.
Onu da bizim programda yapmalarını tavsiye edersin.
Evet.
Ben bundan bunu çıkardım. Ee, bence çok güzel bir söyleşi oldu. Tüm sorularıma da cevap verdim ve çok güzeldi bence de. Teşekkür ederim. Ee, katıldığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere.
Ee, teşekkürler bizi izlediğiniz için. Uğur'la birlikte RaffleApp hakkında konuştuk, süreç hakkında konuştuk. Umarım size fayda, faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.